Evet arkadaşlar, şu anda Alacabel'deyiz. Yoğun tipiden dolayı görüyorsunuz hafif şekilde şu anda yol tıkanma var. Yol kapalı değil. Bilginiz olsun, yola çıkacak araçlar şu anda görüyorsunuz yoğun şekilde tipi var arkadaşlar Alacabel'de. Göz gözü görmüyor. Görüş mesafesi bir ile on metre arası. Evet arkadaşlar. Trafik hem Antalya tarafından hem Seyitler tarafından geçici olarak tıkanmıştır. Kapalı değil arkadaşlar. Tıkalı. Nasip olursa açmaya çalışıyoruz. Geliş yönü, gidiş yönü. An itibariyle Alacabel. Yoğun şekilde tipi var. Görüş mesafesi bir ile on metre arkadaşlar. Kar yağışı devam ediyor. Yoğun şekilde kar yağışı devam ediyor arkadaşlar. Tipili bir şekilde. Görüyorsunuz. Hem gelişten hem gidişten trafikte tıkanma var. Nasip olursa açmaya çalışıyoruz. Yola çıkacak arkadaşlar beklesin. Telefon açmadan, yüz elli dokuz aramadan çıkmasınlar. Şu anda Alacabel geliş ve gidiş istikametinde geçici olarak tıkanma var. Görüyorsunuz arkadaşlar.